Tarihi Dört Çeşme Saraylar Mahallesi sınırları içerisinde bulunuyor. Saraylar Mahalle Muhtarı Mustafa Sözgen de konuyla ilgili açıklamalarda bulundu. Sözgen, tarihi çeşmenin yeniden hayata geri kazandırılması gerektiğini belirtti. Dört Çeşme mevkiinin mahalle sınırları içerisinde bulunan Saraylar Mahallesi ve muhtarımız Mustafa Sözgen. Efendim merhabalar.
Merhabalar efendim.
Saraylar Mahallesi sınırları içerisinde bulunan Dört Çeşme mevkiinde adını veren bir dört çeşmemiz vardı ama şu anda üzerine sadece beton dökülmüş ve yapım aşamasında olduğu söyleniyor. Evet. Bu konuda sizden bilgi alabilir miyiz öncelikle?
Tarihi bir çeşmeydi o. 1970'li yıllardan hatırlarım ben. Kendisi mermer sütun üzerine dört ağızlıdır, dört çıkışlıdır. Caminin kenarında bulunur ve camide abdest almak isteyenler, soğuk suyundan faydalanmak isteyenler için orada duruyor idi. Herhalde valiliğin bir kararıyla yenilenmesi arzu edildi. Biraz çukurda kalmıştı. Onu doldurmuşlar. Mermer sütunu da herhalde yerini korlar ve bir an önce yaparlarsa mahallem ve ben mutlu oluruz.
Peki yapılması için talep var mı? Vatandaştan veya esnaftan size gelen bir konu var mı?
Tabii talep çok. Çünkü orada o bir tarihi sembol. Artık oranın adı da öyle. Dört Çeşme Mevki diye geçiyor. Tabii onun için vatandaş ve kale içi esnafı istiyor.
Ne zaman çalışmalarına başlandı muhtarım?
Herhalde 3 ayı geçti. Öyle tahmin ediyorum. 3 ayı geçti.
Peki sonuç olarak ne zamana yapılacağı belli mi? Öyle bir tarih var mı? Tahmin var mı? Bir bilgi var mı?
Maalesef. Maalesef onu alamadık. Alamadık. O bilgimiz yok.
Peki buradan yetkililere neler söylemek isteriz? Adını vermiş olan Dört Çeşme'nin yeniden yapılması ile ilgili.
İnşallah o mermer bloğuyla, taş bloğuyla gelir. Tekrar yerinde bir an önce yerini alır ve tarih eskimez yani.